Kabul etmiyor. Ve bazıları, bazıları falcılara, müneccimlere, cincilere, muska yapanlara tevekkül ediyor. Çocuk daha doğuyor. Hocam diyor, ya benim oğlum yeni doğdu yatmıyor. Gel diyor, bir muska yazıyor, gidiyor. Geçenlerde bir muska, bir çocuğu aldım, okuyorum Fatiha suresini. Rukiye olarak baktım böyle, Allah Allah cib. Muska. Dedim ne bu? Ya işte filan yere gittim işte yazdım. Ya dedim bu şirktir. Ya yapma. Ne ettim, ne yaptım ama sonunda elhamdülillah aldım. Vallahi kardeşler açtım, şöyle açtım. İçinde yem, bazı Bismillahirrahmanirrahim, ondan sonra yemmiha, meksina, mermuş, debermuş, şastus, kepek seteyüş, كله وش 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 وش. Allahu Ekber. بعدين قلبت الورقة عم يقول kıtmir. Allahu Ekber. Kağıdın arkasında kıtmir. Kıtmir ne? Ashab-ı Kehf'in köpeğidir. Ne alakası var ya? Bunlar hepsi bir de yıldız atmış, çarpı çarpı yıldız yıldız. Ne bu ya? Bu din midir? Allahu Ekber. Bu şirktir. E, adam gidiyor hocam diyor, e, ne cüzdanımı kaybettim gel diyor. Yazıyor gidiyor para alıyor. O diyor ki ineğimi kaybettim. Ve hakeza din tüccarları maalesef dini bozuyorlar. Bunlara inanmayın diyor sallallahu aleyhi ve sellem. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki her kim bir müneccime bir falcıya gidip de söylediğini tasdik ederse kırk gün namazı kabul olmaz diyor sallallahu aleyhi ve sellem. Ve kim gene bunları tasdik ederse fakat kefere bima unzile ala Muhammed. Muhammed'e indirilmiş olan Kur'an-ı Kerim'i inkar etmiş olur diyor sallallahu aleyhi ve sellem. Bunları bileceğiz. Bu tevhiddir. Kişi Rabbuna gece gündüz kulluk etse, eğer şirk koşuyorsa Allah Tebareke ve Teala bütün ibadetlerini burada ne yapıyor? Kabul etmiyor. فَاَجْعَلَهَا اللّٰهُ هَبَاءً مَنْثُورًا. Zaten birçok ayette kul hel nunebbi'ukum bil ehserîne a'mâlâ. Amelleri boşa gidenlerin, çürük olanların, kaybedenlerin kim olduğunu size söyleyeyim mi? Kimdir bunlar ya Rabbi? Onlar diyor dünya hayatında iyi işler yaptıklarını zannederler. Fakat bütün amelleri, bütün zikirleri, bütün yapmış oldukları ibadetler boşa giden kimselerdir. Ve velev ki teheccüd namazı kılsam bile Allah bunları kabul etmiyor. Ona ortak koştuğundan dolayı. Bir adam var, çocuğu olmuyor. on yıl küsür. Komşuları diyorlar ki ya Allah'a tevekkül et. Ya diyor ne ya ikide bir bana Allah'a Allah tevekkül tevekkül tevekkül. on yıldan beri namaz kılıyorum. Hala çocuğum yok. Bak adamın beş tane çocuğu var, dört tane çocuğu var, altı tane çocuğu var. Neden benim Rabbim bana çocuk vermiyor? Ben ne yaptım ki diyor. Böyle isyan ediyor. Bir iki ay sonra hanımı hamile kalıyor. Doğum yapıyor ama çocuk sakat olarak geliyor. Süt emmiyor. Çocuğa buradan yediriyorlar. Ya Allah. Şu an o abimiz hastane kapılarından çıkmıyor. Git gel, git gel. Bu ne ya? Allah Tebareke ve Teala bir şeyi murad etmişse bir hikmeti vardır.
Ya Rabbi veren de sensin, alan da sensin. La i'tirad ala hükmük ya Allah demen lazım. Adam isyan etti, Rabbim Tebareke ve Teala bunu da kendisine verdi. Olmaz. Mümin isen hakkıyla Allah'a tevekkül etmişsen bunlara dikkat edeceksin. O açıdan dertli olan kardeşim Allah'a tevekkül et. Tek yegane merci Allah'tır. Ni'mel mevla ve ni'mel nasir. Fatiha suresinden oku, Tana suresine kadar göreceksin ayetleri. Hep Yüce Allah'ın rububiyetinden, uluhiyetinden, isim ve sıfatlardan ve onu birlemesinden bahsediyor ve ona tevekkül etmesinden bahsediyor Allah Tebareke ve Teala. O açıdan bir Müslüman